Aşarsın, kuşlar gibi uçarsın. Dağı taşı aşarsın, kuşlar gibi uçarsın. Eskiler kapanmadan yeniler açarsın. Eskiler kapanmadan yeniler açarsın. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül uslan gönül, Etme bana gönül, koşa koşa yürü. Gelme peşimden gönül, koşa koşa yürü.
Bugün Milli Kıyafet Günü'nde Oğuzhan Türkmen Erkek Lisesi Ortaokulu olarak böyle bir etkinlik düzenledik. Hem sergi olsun hem müzik koralı olsun, müzik konseri olsun, güzel bir şey sunduğumuzu tahmin ediyorum. Özellikle Türkmen çocuklarımızın var olduğu ses yetenekleri olsun, resim yetenekleri olsun daha iyi öne çıkarmak için böyle bir etkinlik düzenlemek istedik. Daha önce yapmak istiyorduk ama dedik ki Milli Kıyafet Günü'nde olması daha anlamlı bir şey olur. Onun için bugüne denk getirdik ve Allah'a şükür güzel bir şey de sunduk. Tekrardan size hoş geldiniz diyorum ve size de teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Bugün Milli Kıyafet Günü ve bu güzel münasebetle Oğuzhan Türkmen Temel Okulu'nda güzel bir etkinlik düzenledik. Ve bu etkinlikte çocuklarımız güzel bir koro şeklinde şarkılar sergilediler. Ondan sonra Ümit hocamız, Ümit Şeyhoğlu'nun da öğrencilerle hazırladığı güzel resimler sergilendi ve değerli misafirlerimiz de var idi. Ve tekrardan buradan bütün herkesi kutlarım bu güzel münasebetle.